Ağlama, şükreyle, senin kardeşin meleklerle beraber cennete gitti. Orada gezer, bizden daha iyi keyif edecek. Melekler gibi uçacak. Kim o? Masum çocuk değil mi mesela? Onun vefatında melekler gibi uçacak, her yeri seyredebilir deyip feryat edenin ağlamasını tebessüme ve sevince çevirmesidir. Ben de aynen bu ağlayan çocuk gibi bu hazin kışta ve elim bir vaziyetimde gayet elim iki vefat haberini aldım. Biri hem âli mekteplerde birinciliği kazanan, hem Risale-i Nur'un hakikatlarını neşreden biraderzadem merhum Fuat. İkincisi hacca gidip sekerat içinde tavaf ederken tavaf içinde vefat eden Alime Hanım, Hanım namındaki merhume hemşire. Birisi biraderzade, biraderzadesi merhum Fuat. İkincisi hacca gidip sekerat içinde tavaf ederken tavaf içinde vefat eden Alime Hanım namındaki merhume hemşirem. Bu iki akrabamın ölümleri İhtiyar Risalesinde yazılan merhum Abdurrahman'ın vefatı gibi beni ağlatırken imanın nuruyla o masum Fuat ve o Saliha Hanım insanlar yerinde meleklere, hurilere arkadaş olduklarını, insanlar yerinde tek başlarına değil demek. Kimlere arkadaş oluyorlar? Meleklere, hurilere arkadaş olduklarını ve bu dünyanın tehlike ve günahlarından kurtulduklarını manen, kalben gördüm. O şiddetli hüzün yerinde büyük bir sevinç hissedip, önce ne kadar üzülüyor ama sonra ne oluyor? O, o hüznü sevince inkılap ediyor. Ne ile? Meleklere imanıyla. O şiddetli hüzün yerinde büyük bir sevinç hissedip hem onları hem Fuad'ın pederi kardeşim Abdülmecid'i hem kendimi tebrik ederek Erhamür Rahim'ine teşekkür ettim. Bu iki numuneye, bu iki merhumeye rahmet duası niyetiyle buraya yazıldı, kaydedildi. Risale-i Nur'daki bütün mizanlar ve muvazeneler imanın saadet-i dünyeviyeye ve uhreviyeye medar meyvelerini beyan ederler. Bir daha okuyacağım. Risale-i Nur'daki bütün mizanlar ve muvazeneler imanın saadet-i dünyeviyeye ve uhreviyeye medar meyvelerini beyan ederler. Yani hem dünya saadetini beyan ediyor hem de ahiret saadeti. Ve o külli ve büyük meyveler bu dünyada gösterdikleri saadet-i hayatiye ve lezzet-i ömür cihetiyle her müminin imanı ona bir saadet-i ebediyeyi kazandıracak. Daha okuyacağım. Her müminin Demek hepimizin imanı ne kazandıracak? Saadet-i ebediyeyi kazandıracak. Belki sümbül verecek ve o surette inkişaf edecek diye haber verirler. Ve o külli ve pek çok meyvelerinden beş meyvesi meyve-i miraç olarak otuz birinci sözün ahirinde ve beş meyvesi yirmi dördüncü sözün beşinci dalında numune olarak yazılmış. Ve o külli ve pek çok meyvelerinden beş meyvesi meyve-i miraç olarak otuz birinci sözün ahirinde olarak yazılmış. Meyvesi ve beş meyvesi yirmi dördüncü sözün beşinci dalında numune olarak yazılmış. Erkan-ı imaniyenin her birinin, yani imanın rükünleri var ya, imanın şartları, onların her birinin ayrı ayrı pek çok belki hadsiz meyveleri olduğu için, olduğu gibi mecmuunun birden pek çok çok meyvelerinden bir meyvesi, şimdi mesela değil mi, erkan-ı imaniyeden de meleklere iman. Şimdi o meleklere imanın bak meyvesini anlattı. Şimdi buna bağlıyor. Erkan-ı imaniyenin her birinin ayrı ayrı pek çok belki hadsiz meyveleri olduğu gibi mecmuunun, yani hepsinin toplamının birden çok meyvelerinden bir meyvesi koca cennet ve biri de saadet-i ebediye, biri de belki en tatlısı da rüyet-i ilahiyedir diye başta demiştik. Ve otuz ikinci sözün ahirindeki muvazenede imanın saadet-i dareyne medar bir kısmının semereleri güzel, güzel izah edilmiş. Ve otuz ikinci sözün ahirindeki muvazenede imanın saadet-i dareyne medar bir kısım semereleri güzel izah edilmiş. Yani hem dünyada hem ahiretteki saadete dair numuneleri güzelce izah edilmiş. İmanı bil kader rüknünün kıymetdar meyveleri bu dünyada bulunduğuna bir delil. Şimdi melekleri okuduk ya. Şimdi burada neyi anlatacak? Yani kadere iman edersek ne, nasıl bir meyve almışız? Nasıl bir dünyadayken daha saadet kazanıyoruz? Bunu söyleyecek. İmanı bil kader rüknünün kıymetdar meyveleri bu dünyada bulunduğuna bir delil, umum lisanında men amene bil kaderi emine minel keder darb-ı mesel olmuştur. Yani kadere iman eden gamlardan kurtulur. Yani kadere iman eden gamlardan kurtulur. Yani herkes bunu söylemiş, bunu darb-ı mesel olmuş.
Risale-i Kader'in ahirinde güzel bir temsil ile iki adamın şahane bir sarayın bahçesine girmesiyle bir külli meyvesi beyan edilmiş. Hatta ben kendi hayatımda binler tecrübelerimde gördüm ve bildim ki kadere iman olmazsa hayat-ı dünyeviye saadeti mahkum. Kadere iman olmazsa hayat-ı dünyeviye saadeti mahkum. Elim musibetlerde, insan başına bir şey geliyor. Kaza yapıyor mesela, hasta oluyor. Ne vakit kadere iman cihetine bakardım, musibet gayet hafifleşiyor görüyorum. Mesela artık kaderimizde varmış, başımıza bu geldi diye ne yapıyoruz? O musibetten kurtuluyoruz yani. Mesela bu çok da mühim bir şey yani. Yani kadere iman olmazsa şey yapamayacak yani insan. Mela evet. Elim musibetlerde ne vakit kadere iman cihetine bakardım, musibet gayet hafifleşiyor görüyordum. Ve kadere iman etmeyen nasıl yaşayabilir diye hayret ederdim. Mesela o zaman ne oluyor? Kadere imanı yoksa her şey kendi kendine başıboş, tesadüfen vücut buluyor diye insan düşünse, değil mi? Her şeyden ne yapar? Endişe eder, korkar. Değil mi? Ama her şey kaderle tersim edilmiş diye düşününce, itikad edince başına musibet de gelse bu tesadüfi değil. Değil mi? Kaderin bir hükmü var, bir adaleti var diye düşünür. Oradan ne yapabilir? Kendine göre teselli alabilir. Ama iman etmezse ne yapamaz? Her şeyden endişe eder. Hatta yaşayamayacak kadar elem duyar yani kadere iman etmediyse. Birazcık daha okuyayım. Umarım ki bitmedi ama bizimki de uzadı. Şuraya kadar okuyup bitirelim. Melaikeye iman rüknünün külli meyvelerinden birisine yirmi ikinci sözün ikinci makamında şöyle işaret edilmiş ki Azrail aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a münacat edip demiş: Kabz-ı ervah vazifesinde senin ibadın benden küsecekler, şekva edecekler. Ona cevaben denilmiş: Senin vazifene hastalıkları ve musibetleri perde yapacağım. Ta ibadımın şekvaları onlara gitsin, sana gelmesin. Bir daha okuyacağım. Melaike iman rüknünün külli meyvelerinden birisine yirmi ikinci sözün ikinci makamında şöyle işaret edilmiş ki Azrail aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a münacat edip demiş: Kabz-ı ervah vazifesinde senin ibadın benden küsecekler, şekva edecekler.
Kim söylüyor? Azrail Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a münacat suretinde böyle söylüyor.
Maktaba.
Ona cevaben denilmiş, senin vazifene hastalıkları ve musibetleri perde yapacağım. Ta ibadımın şekvaları onlara gitsin, sana gelmesin. Senin vazifene hastalıkları ve musibetleri perde yapacağım. Ta ibadımın şekvaları onlara gitsin, sana gelmesin. Değil mi? Mesela işte kanserden öldü diyorlar.
Metna.
Trafik kazası diyorlar. Yani kimse demiyor yani şey. Bizim valide falan söyler ya, şu arabaların gözü kör olsun diyor. Kaç kişinin canı onun içinde gidiyor falan diyor. Halbuki arabada gelsin bir şey ama <laughs> ama dese bunu mesela Azrail Aleyhisselam'a böyle bir şey söylese olmaz değil mi mesela? Böyle bir itiraz yapamıyor yani insan. Ama şeyde değil mi mesela o itiraz gelmesin diye melaikeyle ne yapmış Cenab-ı Hak? Böyle bir perde koymuş. Neyleri? Hastalıkları ve musibetleri. Aynen bu perdeler gibi Azrail Aleyhisselam'ın vazifesi de bir perdedir. Ta bu haksız şekvalar Cenab-ı Hakk'a gitmesin. Şimdi Azrail Aleyhisselam'a bir perde icap ediyordu. Niye? O şekvalar Azrail Aleyhisselam'a gitmesin diye. Ama asıl Azrail Aleyhisselam'ın da vazifesi nedir? Bir perdelik. Niye? Aynı onun gibi Cenab-ı Hakk'a o şekvalar gitmesin. Yani haşa Cenab-ı Hak onu şey yaptı demesinler diye. Çünkü ölümdeki hikmet ve rahmet ve güzellik ve maslahat cihetini herkes göremez. Zahire bakıp itiraz eder, şekvaya başlar. İşte bu haksız şekvalar Rahim-i mutlaka gitmemek hikmetiyle Azrail Aleyhisselam perde olmuş. Aynen bunun gibi bütün meleklerin, belki bütün esbab-ı zahiriyenin vazifeleri İzzet-i Rububiyetin perdeleridir. Ta güzellikleri görünmeyen ve hikmetleri bilinmeyen şeylerde kudretin, kudret-i ilahiyenin izzetini ve kutsiyetini ve rahmetinin ihatası muhafaza edilsin. Yani her şeyde demek böyle perde icap ediyor. Nasıl Azrail Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a o haksız şekvaların gitmesine bir perdeyse demek ki rahmetin ihatası muhafaza edilsin diye güzellikleri görünmeyen ve hikmetleri bilinmeyen şeylerde kudret-i ilahiyenin izzeti ve kutsiyeti ve rahmetinin ihatası muhafaza edilsin. İtiraza hedef olmasın ve hasis ve ehemmiyetsiz ve merhametsiz şeyler ile kudretin mübaşereti nazar-ı zahirede görünmesin.
Yoksa hiçbir sebebin hakiki tesiri ve icada hiç kabiliyeti olmadığını, her şeyde tevhid sikkeleri kat'i gösterdiğini Risale-i Nur hadsiz delilleriyle ispat etmiş. Halk etmek, icat etmek ona mahsustur. Halk etmek, icat etmek ona mahsustur. Esbab, yani sebepler yalnız bir perdedir. Melaike gibi zişur olanların yalnız cüz-i ihtiyarileriyle cüz'i, icatsız, kesp denilen bir nevi hizmet-i fıtriyesi ve ameli bir nevi ubudiyetten başka ellerinde yoktur. Yani kainatta hiçbir sebebin hakiki tesiri yok. Melaikelerin de öyleymiş demek yani. Mesela Azrail Aleyhisselam kabz-ı ervahı zahiren yapıyor ama hakikatte nedir? İnsan, insanın ruhunu kabzeden, değil mi? Ölümü yaratan Allah. Ama ne yapıyor? İşte o haksız şekvalar demek şeye gitmesin, Allah'a gitmesin diye Azrail Aleyhisselam bir perde olarak Cenab-ı Hak onu öyle yaratmış yani. Demek bütün melaikeler, bütün sebepler hepsi böyle. Anlayamadığımız, idrak edemediğimiz çok şeyler var. Şimdi söyleyecek. Evet, izzet ve azamet isterler ki esbab perdedarı desti kudret ola aklın nazarında. Yani o sebeplerin olması lazım ki Cenab-ı Hakk'ın izzeti, azameti ne yapsın? Muhafaza edilsin. Tevhid ve ehadiyet isterler ki esbab ellerini çeksinler tesiri hakikiden. Şurayı da okuyup bitirelim. Tetimme, nasıl ki vahdet ve ehadiyet sırrıyla kainatın her tarafında aynı kudret, aynı isim, aynı hikmet, aynı sanat bulunmasıyla Halik'in vahdet ve tasarrufu ve icat ve rububiyeti ve halikiyet ve kutsiyeti cüz'i ve külli her bir masnun hal diliyle ilan ediliyor. Aynen öyle de her tarafta, her tarafta melekleri halk edip her mahlukun lisanı hal ile şuursuz yaptıkları tesbihatı meleklerin ubudiyetkârane dilleriyle yaptırıyor. Her tarafta melekleri halk edip, melekleri yaratıp her mahlukun lisanı hal ile şuursuz yaptıkları tesbihatı meleklerin ubudiyetkârane dilleriyle yaptırıyor. Meleklerin hiçbir cihette hilaf-ı emir hareketleri yoktur. Halis bir ubudiyetten başka hiçbir icat, halis bir ubudiyetten başka hiçbir icat ve emirsiz hiçbir müdahale, hatta hatta izinsiz şefaatleri dahi olmaz. Tam vel ibadun mukramun ve yef'alûne mâ yu'merun sırrına mazhardır. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Onlarınki, onlar yorulmuyor, biz yorulduk. <laughs> Onlar devamlı hareket ettiği için uykular gelmiyor. <laughs> Mübarek olsun. Ne var ne yok abi, iyisin inşallah. Allah razı olsun. Ali abi buyurun Mehmet abi. Buyurun abi. Allah razı olsun abi, elhamdülillah. Nasılsınız abi? Ben sohbetim de abi Ayşen abi, kusura bakmayın. Allah razı olsun abi. Elinize sağlık abi. Buyurun abi. Abi dağıtmaya başlamadık. Biz birazdan sizi arayalım abi. Birazdan dağıtırız. Beş altı gün sizi arayalım.
İlmihalden iman dersini alan bir masum çocuğun yanında ağlayan ve masum bir kardeşinin vefatı için vaveyla eden diğer bir çocuğa ağlama, şükreyle. Senin kardeşin meleklerle beraber cennete gitti. Orada gezer. Bizden daha iyi keyif edecek. Melekler gibi uçacak. Her yeri seyredebilir.
deyip feryat edenin ağlamasını tebessüme ve sevince çevirmesidir. Ben de aynen bu ağlayan çocuk gibi bu hazin kışta ve elim bir vaziyetimde gayet elim iki vefat haberini aldım. Biri hem âli mekteplerde birinciliği kazanan, hem Risale-i Nur'un hakikatlarını neşreden biraderzadem merhum Fuat. İkincisi hacca gidip sekarat içinde tavaf ederken tavaf içinde vefat eden Alime Hanım namındaki merhume hemşirem. Bu iki akrabamın ölümleri İhtiyar Risalesinde yazılan merhum Abdurrahman'ın vefatı gibi beni ağlatırken imanın nuruyla o masum Fuat, o saliha hanım insanlar yerinde meleklere, hurilere arkadaş olduklarını ve bu dünyanın tehlike ve günahlarından kurtulduklarını manen, kalben gördüm. O şiddetli hüzün yerinde büyük bir sevinç hissedip Hem onları hem Fuad'ın pederi kardeşim Abdülmecid'i hem kendimi tebrik ederek Erhamur Rahimine şükrettim. Bu iki merhumeye rahmet duası niyetiyle buraya yazıldığı kaydedildi.